Rüyada aile görmek. Rüyada aile görmek oldukça derin ve anlamlı bir semboldür. Aile, kişinin hayatındaki kökleri, güvenlik duygusunu, aidiyet hissini ve ilişkilerdeki dinamikleri temsil eder. Rüyadaki detaylar ve aile üyeleriyle olan etkileşimler bu sembolün yorumlanmasında önemli bir rol oynar. Aile genellikle güvenlik, destek ve aidiyet hislerini temsil eder. Rüyada aile görmek, kişinin hayatta ihtiyaç duyduğu duygusal desteği ya da çevresinden gördüğü sevgiyi ifade edebilir. Bu rüya, rüya sahibinin hayatında güvenli bir liman arayışında olduğunu gösterebilir. Rüyada aile görmek, kişinin aile bağlarına veya yakın çevresindeki ilişkilerine dikkat çekebilir. Bu rüya, aile bireyleriyle olan ilişkilerinizi gözden geçirmeniz gerektiğini ya da geçmişte çözülmemiş meselelerin yeniden gündeme gelebileceğine işaret eder. Aile sembolü bireyin köklerine, geçmişine ve geleneklerine olan bağlılığını temsil eder. Rüya, geçmişle olan bağlarınızı güçlendirmenizi ya da geçmişten gelen bir sorunu çözmeniz gerektiğine işaret edebilir. Rüyada anne görmek, şefkat ve sevgi ve koruma duygularını temsil eder. Bu rüya kişinin hayatında daha fazla sevgiye ve anlayışa ihtiyaç duyduğunu gösterebilir. Eğer anne üzgün ya da hasta görünüyorsa, bu rüya sahibinin hayatında bir eksiklik ya da duygusal bir boşluk olduğuna işaret edebilir. Baba, otorite, güç ve rehberlik sembolüdür. Rüyada babayı görmek, kişinin hayatında rehberlik arayışında olduğunu ya da bir konuda daha fazla kararlılık ve disiplin göstermesi gerektiğini gösterebilir. Eğer baba sert ya da mesafeli görünüyorsa, bu bireyin otorite figürleriyle ilgili sorunlarını yansıtabilir. Rüyada kardeşleri görmek, dostluk, dayanışma ve rekabeti temsil eder. Eğer rüyada kardeşinizle olumlu bir ilişki içindeyseniz, bu hayatınızdaki güçlü bağları ve destek sistemini ifade eder. Ancak kardeşle tartışmak ya da olumsuz bir etkileşim çözülmesi gereken ailevi sorunları gösterebilir. Büyük anne, büyük baba, yani büyük ebeveynler geçmişten gelen bilgeliği, gelenekleri ve manevi rehberliği simgeler. Bu tür bir rüya kişinin geçmişten gelen öğretilere daha fazla önem vermesi ya da aile büyüklerinin mirasına sahip çıkması gerektiğine işaret edebilir. Rüyada çocukları görmek, kişinin hayatındaki masumiyet, neşe ve yeni başlangıçları temsil eder. Eğer rüya sahibinin çocuğu yoksa, bu bireyin yaratıcı bir projeye başlaması ya da hayatında yeni bir döneme girmesi anlamına gelebilir.
Aile üyelerinin mutlu ve huzurlu olduğu bir rüya, rüya sahibinin hayatında denge ve uyum olduğuna işaret eder. Bu, kişinin duygusal olarak desteklendiğini ve çevresinde sevgi dolu ilişkiler kurduğunu gösterir. Eğer rüyada aile üyeleri arasında bir tartışma ya da kavga varsa, bu bireyin içsel çatışmalarını ya da çevresindeki anlaşmazlıkları yansıtabilir. Rüya, kişinin bu sorunları çözmek için çaba göstermesi gerektiğine işaret eder. Rüyada bir aile üyesini kaybetmek ya da onun kaybolduğunu görmek, rüya sahibinin hayatında bir boşluk hissine ya da bir konuda kaygıya işaret edebilir. Bu tür bir rüya aynı zamanda korkuları ve duygusal kayıpları da temsil edebilir. Rüyada aileden uzaklaşmak ya da aile bireyleriyle iletişim kuramamak, kişinin gerçek hayatta duygusal bir kopukluk yaşadığını ya da bağımsızlık arayışında olduğunu gösterebilir. Rüyada aile görmek, kişinin bilinçaltındaki güvenlik, aidiyet ve ilişkilerle ilgili düşüncelerini yansıtabilir. Eğer rüya olumlu bir his uyandırıyorsa, bu bireyin kendini güvende ve sevgi dolu bir çevrede hissettiğini gösterebilir. Ancak olumsuz duygular kişinin bilinçaltında çözülmesi gereken duygusal yaralara işaret edebilir. Aile, hayatın temel bağlarını ve ruhsal yolculukta kişiye rehberlik eden destek sistemlerini temsil eder. Bu tür bir rüya, kişinin manevi olarak köklerine bağlanması gerektiğini ya da aile bağları üzerinden bir öğrenme sürecini yaşadığını gösterebilir. Eğer rüyada aileyle birlikteyken huzurlu ve mutlu bir his yaşanıyorsa, bu bireyin gerçek hayatta sevgi dolu ve destekleyici ilişkiler içinde olduğuna işaret eder. Eğer rüya sırasında endişe ya da üzüntü hissediliyorsa, bu bireyin ailesiyle ilgili çözmesi gereken bir soruna ya da kendi hayatında yaşadığı çatışmalara işaret edebilir. Rüyada aile görmek hem olumlu hem olumsuz anlamlar taşıyabilir ve bu rüyanın detaylarına bağlıdır. Aile sembolü kişinin hayattaki köklerine, ilişkilerine ve güvenlik ihtiyacına dair önemli ipuçları sunar. Rüya sahibinin kendi hayatında bu konulara odaklanması, daha dengeli ve huzurlu bir yaşam sürmesine yardımcı olabilir.